Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katları tek tek sayılan inanılmaz lezzetli bir kete tarifiyle geldim. İster kahvaltıya yapın, ister fazla fazla yapıp derin dondurucuya atın. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Ketenin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı ılık su, bir paket instant maya, iki yemek kaşığı toz şeker ekleyip şöyle spatula ile biraz maya eriyene kadar karıştırıyorum ve üzerini kapatıp maya aktifleşene kadar beklemeye alıyorum. Yaklaşık on beş dakika beklememiz yeterli gelecektir. Yaklaşık on beş dakika dinlendirdikten sonra sizlerin de gördüğü gibi maya aktifleşmeye başlamış. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra kalan malzemeleri ilave ediyorum. bir su bardağı yoğurt, yoğurt yerine süt de kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtayı ekleyip şöyle biraz karıştırdıktan sonra unu azar azar ilave etmeye başlıyorum. Bütün malzemeleri ekleyip şöyle biraz karıştırdıktan sonra biraz un ilave ediyorum ve eklediğim un içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip tekrar spatula ile şöyle hamur toparlanana kadar karıştırıyorum. Bu tür mayalı hamurlarda tuzu mutlaka sonradan ilave etmenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde mayanızın aktifleşmesi gecikecektir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Ben hamur için toplamda altı su bardağı un kullandım ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü ekleyelim. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde biraz toparladıktan sonra unladığım masanın üzerine alıyorum ve burada da yaklaşık beş dakika kadar yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kasesinin içerisine alıyorum. Hamurun kıvamının ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Güzel bir şekilde yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kasesinin içerisine alıyorum ve üzerine bir kapak kapatıp yaklaşık bir saat kadar beklemeye alıyorum. Hamur dinlenirken ben de bu arada ketenin iç harcını hazırlıyorum. bir buçuk su bardağı unun içerisine erittiğim yüz gram tereyağını ekledim ve şöyle elimle kum kıvamına gelene kadar karıştırıyorum.
Ben bugün keteleri yaparken ununu kavurmadım ama tabii ki de sizler isterseniz ununu kavurup da yapabilirsiniz. Gerçekten bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Un ve tereyağını şöyle ıslak kum haline gelecek şekilde karıştırdıktan sonra içerisine bir su bardağı çekilmiş ceviz ve yarım su bardağı toz şekeri de ekleyip tekrar karıştırıyorum. Ve ketemizin iç harcı da bu şekilde hazır. Ben yarım su bardağı toz şeker kullandım ama tabii ki de sizler damak tadınıza göre şeker miktarını ayarlayabilirsiniz. Evet, yaklaşık bir saat kadar dinlendirdiğim hamur istediğim kıvama geldi ve üzerini açıp öncelikle hamurun havasını aldıktan sonra masanın üzerine alıyorum. Masanın üzerine aldığım hamuru şöyle biraz un yardımıyla toparladıktan sonra sekiz eşit bezeye bölüyorum. sekiz eşit beze yaptığım hamurları hiç bekleme yapmadan ilk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Biz hamuru açarken bekleyen bezelerin üzerini kapatmayı unutmayalım. İlk yaptığım bezeyi un ve oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Ben açarken oklava kullandım ama tabii ki de sizler aynı işlemi merdane ile de yapabilirsiniz. Hamurun kıvamı yumuşak olduğu için yapışmalar olabilir. Bolca un serperek açmaya devam edelim. Yaklaşık altmış beş santim genişliğinde açtığım ilk hamuru bir kenarda bekletip ikinci hamuru açıyorum.
Benim normalde yedek oklavam var. Hepsini açıp üst üste sarıyorum ve daha sonra kalan işlemleri yapıyorum. Ama yorumlarda bana diyorsunuz ki bizim yedek oklavamız yok, nasıl yapabiliriz? O yüzden size en pratik şekilde nasıl yaparız onu göstermeye çalışıyorum. Bu şekilde tek tek açtıktan sonra kalan işlemleri yapmaya devam ediyorum. Evet, iki hamuru da aynı büyüklükte açtıktan sonra erittiğim yüz elli gram tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim ve bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Hamurun her tarafını yağladıktan sonra ikinci hamuru birinci hamurun üzerine seriyorum. Eğer ki serdiğimiz hamur alttakinden küçükse elimizle çekiştirip büyütelim. İkinci hamurun da aynı şekilde her tarafını yağladıktan sonra üçüncü açtığım hamuru seriyorum. Bu şekilde dört kat açtığım hamuru üst üste seriyorum ve aralarını yağlıyorum. dört kat hamuru da üst üste serdikten sonra çok sıkı olmayacak bir şekilde rulo yapıyorum. Rulo yaptığım hamuru bir tepsinin içerisine alıp buzdolabında ben diğerini açana kadar beklemeye alıyorum. Diğer dört hamuru da aynı şekilde hazırladım ve çok sıkı olmayacak bir şekilde rulo yapıyorum. Birinci hazırladığım hamuru dolaptan çıkartıyorum. İkincisini tekrar dolaba alıyorum.
Dolaptan çıkardığım hamuru bir kesici yardımıyla dört parmak genişliğinde parçalara bölüyorum. Ben sekiz eşit parçaya böldüm ama tabii ki de sizler istediğiniz büyüklükte ketelerinizi yapabilirsiniz. Kestiğim hamurlardan bir tanesini elime alıyorum ve alt kısmını buruşturduktan sonra üst kısmını da parmaklarımla şöyle açıp içerisine hazırladığım iç harcından ekliyorum ve parmaklarımla kapatıyorum. İç harcını ekledikten sonra şöyle dört parmağımla bastırıp biraz genişletiyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi ketelerimizin yapımı gerçekten çok kolay. İç harcından eklerken şöyle kaşığın tersiyle bastıralım ki daha fazla iç harcı sığabilsin. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Evet, bütün keteleri aynı şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt serili tepsiye diziyorum ve üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra kalan unlu harçtan üzerine biraz serpiyorum ve daha önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra ben şöyle çatalla çizikler attım ve daha sonra kalan unlu karışımdan üzerlerine serptim. Evet, benim fırınımda yaklaşık otuz beş dakikada istediğim gibi pişti ve muhteşem gözüküyorlar. Bu keteleri bu şekilde fazla fazla yapıp derin dondurucuya atabilirsiniz ve istediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp afiyetle tüketebilirsiniz. Gerçekten tazeliğinden, lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor.
Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.